Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Kerem. Bugün sizlerle Age of History ikide Japon İmparatorluğu serimizin üçüncü bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz dostlar. Geçtiğimiz bölümde sizler de hatırlayacaksınız ki Japonya devleti olarak diplomaside son derece önemli adımlar atıp hem Rus İmparatorluğu hem de Fransa ile olan ilişkilerimizi belki de tarihimizde hiç olmadığı kadar güçlü bir konuma getirip Entente Paktı'na girmeye sonunda hak kazandık. Bir Ruslarla ilişki geliştirdik, onlar kabul etmedi. Bir Fransızlarla ilişki geliştirdik, onlar kabul etmedi. Ee, en sonunda diplomatlarımız gerçekten yoğun bir özveriyle çalışarak her iki tarafı da Japonya ile iyi ilişkiler içerisinde bulunmaya ikna edip Japonların bir şekilde Entente Paktı'na girmesini sağladılar. Diplomatlarımızı bu konuda gerçekten tebrik ediyorum. Çok büyük işler yaptılar. Şimdi videoyu geçmeden önce videoya bir like atmayı unutmayın. Açıklamadaki linklerden de Discord, Instagram, Twitch vesaire bütün linklere ulaşabilirsiniz dostlar. Savaşa devam etmeden önce bildiğiniz üzere geçtiğimiz bölümün sonlarına doğru Çin Cumhuriyeti'ne Entente Paktı olarak bir savaş ilanında bulunduk. Şu anda Çin Devleti dünyadaki neredeyse her devlette savaşta olan, e, yani yıkılmaya yüz tutmuş bir devlet. Belki de son birkaç yılını yaşıyor. Yani biz şu anda bin dokuz yüz otuz bir yılındayız. bin dokuz yüz otuz beşe kadar ölecek mi kalacak mı belli değil. Ama muhtemelen ölecek. Öyle bir durum içerisinde. Yani Çin Cumhuriyeti üzerindeki işgal hareketimiz gayet başarılı ilerliyor. Ama kimse zannetmesin ki bu gerçekten gereksiz bir işgaldi ya da haksız bir işgaldi. Çin Cumhuriyeti Hindistan Devleti'ne iki kez savaş ilan ederek bölgedeki istikrarı tamamen bozmuştur. Ve bütün global anlamda bütün devletler de buna şahittir. Dolayısıyla bu fetih, bu harekat, bu işgal kesinlikle gerekliydi. Çin Cumhuriyeti eğer biz bugün durdurmasaydık yarın hiç kimse tarafından durdurulamayacaktı. Böyle bir durum vardı ortada. Bir de İran coğrafyasında önemli bir gelişme yaşandı. Pers İmparatorluğu İran topraklarından neredeyse tamamen atıldı. Sadece Şiraz topraklarında yaşayan bir Pers İmparatorluğu söz konusu. Bunu şöyle geniş kapsamlı bir şekilde ele aldığımızda gerek Asya'da Çin'in fethediliyor olması, gerek Çin'in Hindistan'ı fethediyor, et, etmeye çalışıyor olması, gerek Türkiye'nin Rusya tarafından fethedilmiş olması, bir kısmının da Fransa tarafından fethedilmiş olması, daha doğrusu Osmanlı'nın Rusya ve Fransa yani Entente tarafından parçalanmış olması sanırım Almanya'da şöyle bir algı yarattı. Abicim bunlar Asya'yı, Orta Doğu'yu kendi aralarında bölüşüyorlar. Benim de buraya bir el atmam lazım. Yani ben bir şey yapmazsam eğer Asya, Orta Doğu tamamen bu Entente Paktı arasında bölüşülüp gidecek. Ya benim de İran'a çıkmam lazım o zaman. Yani böyle bir strateji belki geliştirmiş olabilirler ama şimdiden söylüyoruz. Bizler Japon diplomasi kültürüne uyarak diplomasi yapan bir hükümetiz. Dolayısıyla bize yardım edenleri de unutmayız. Entente Paktı'ndan çıkma gibi bir şey en azından uzun bir süreliğine söz konusu olmayacak. Ve Entente Paktı'yla e, Alman İmparatorluğu Avusturya Macaristan tarafından kurulan Central Powers arasında çıkabilecek bir savaşta bizler Entente Paktı'na yardımcı olacağız. Yani kısaca özetlemek gerekirse Ruslarla Almanlar savaşırsa Ruslara yardımcı olacağız. Ya da Fransızlarla Almanlar savaşırsa bizler Fransızların yani Entente Paktı'nın yanında olacağız. Zira onlar bu savaşta bize fazlasıyla yardımda bulundular. Biz bunları dediğim gibi Japon diplomasi kültürüne uygun bir şekilde unutmadan karşılığını gelecekte vereceğiz. Evet, şimdi ilerlemeye devam edebiliriz. Özellikle Çin devletinin ee, biraz daha sahil şeridinde, sahil kıyılarında başka devletlerin de böyle bir hakimiyet kurma çabası var. Amerika Birleşik Devletleri, Filipinler, bu gibi ülkeler şu anda Çin Cumhuriyeti'nin sahil kesiminden iki adet toprak almış vaziyette. Ama bizim ee, başka devletlerin daha fazla toprak almasına izin vermememiz gerekiyor. Zira bizler şu anda kendi müttefiklerimizin bile bizden daha az toprak alması için uğraşıyoruz. Yani en çok toprağı biz alalım, buradan en karlı biz çıkalım diye uğraşıyoruz. Bir de farklı devletlerin buralardan toprak almasına asla göz yummamamız lazım. Dolayısıyla hızlı hareket edip herhangi bir toprağı başka bir devlete yar etmeden bizim o toprakları kendimize yar etmemiz gerekmekte. Ee, doğrusunu söylemek gerekirse. Evet, devam edelim bakalım. Şu anda Çin devletinin yüzde ellisine yakın bir kısmı bizim tarafımızdan, daha doğrusu Entente Paktı tarafından ele geçirilmiş durumda. Bu arada seride fethettiğimiz eyalet sayısı iki yüze kadar yükselmiş. Gerçekten güzel bir yükseliş. Bu şekilde devam edersek kısa süre içerisinde beş yüzü de görürüz gibi görünüyor. Gayet güzel. Şu anda evet, tam olarak yüzde ellisini, tam olarak yarısını ele geçirdik Çin devletinin. Ee, savaş başlayalı ne kadar olmuş? Şu anda savaş başlayalı dört ay dokuz gün olmuş. Dolayısıyla hani yüzde elliden yüzde yüze vurduğunda sekiz ayı belki biraz geçebilecek bir süre içerisinde Çin Savaşı'nın biteceğini tahmin ediyoruz. Devletimize de artık bu savaşın daha fazla kayıp verdirmemesi lazım. Ekonomik ve nüfus kaybı ve tabii savaş yorgunluğumuzu da arttırıyor şu anda bu savaşın içerisinde olmamız. Tabii şu an o kadar yüksek değil ama zamanla eğer bu savaş çok daha fazla uzarsa savaş yorgunluğumuz artacaktır ve özellikle bizim sonradan ele geçirdiğimiz Endonezya gibi topraklarda isyan riskleri, devrim riskleri yükselecektir. Bunlara izin vermemek için savaşı en hızlı şekilde bitirmemiz, ayrıca masada da üstün konumda, garanti konumda olabilmek için savaşı en hızlı şekilde bitirmemiz gerekiyor. Devam edelim bakalım. Şimdi bu bölgedeki topraklar Britanya toprakları, daha doğrusu Hindistan toprakları. Bu bölgelerde yüksek nüfusa sahip topraklar olabilir. Dolayısıyla bu bölgeden yüksek sayıda Çin ordularıyla da karşılaşabiliriz. Buna karşı da önlemlerimizi almamız lazım. Bu sebeple geriden gelen orduları seri bir şekilde ön cephelere doğru göndermeliyiz. Şöyle hemen gönderelim hatta hiç beklemeden. Ne kadar ordumuz varsa şurayı da bitirelim. Gayet güzel. Şu adaya da bir çıkarma atalım. Yani her şey bizim lehimize güzel ilerliyor gibi görünüyor. Şu anda pek de bir derdimiz yok, pek de bir sıkıntımız yok çok şükür. Ee, tamam, şimdi gerideki orduların birkaç turluk gelmesini bekleyelim en iyisi. Aynen öyle. Bu toprakları Fransa aslında kendisi kurtarır diye tahmin ediyorum. O yüzden fazla e, üzerine düşmek istemiyorum o toprakların. Zira benim biraz daha kendi içerisinde olduğum cephelerle ilgilenmem gerekiyor. E, Fransızlar da bu kadar orduyla herhalde kendi topraklarını kurtarırlar diye tahmin ediyorum. Evet, kurtarıyorlar da zaten, gayet güzel. Benim ordularım da şu anda desteğe geldi Fransız topraklarına doğru. Gayet güzel. Çok iyi.
Aa, açık vermişiz. Biz vermedik. Aptal Fransızlar verdi o açığı. O açığı acilen bir kapatmamız lazım bizim. Fransızlar yüzünden biz toprak kaybettik. Umarım daha fazla toprak kaybetmeyiz. Böyle bir şey olmayacağını ümit ediyorum. Bu arada Fransa topraklarından da bir saldırı gerçekleştireceğiz şimdi Çin, Çin Cumhuriyeti topraklarına karşı. Gayet güzel. Şuraya bir tane liman inşa edecektim ama mallara yatırım yapıyormuşuz bir yandan. Paramızın ekside olduğunun farkında bile değilim. Şöyle bakalım. Gayet güzel, tamamdır. Bütün toprakları hallettik abi. İzin vermedik daha fazla toprak almalarına. Bu şekilde devam edersek yani en çok toprağı biz alarak çıkacağız bu savaştan gibi görünüyor. Evet, gayet güzel, gayet güzel. Tamamdır. Bu savaş artık fiili olarak bitti. Daha doğrusu e, kağıt üzerinde bitti ama fiili olarak bitmesi için tabii barış antlaşması bekleniyor. Ama kağıt üzerinde bu savaşın açıkçası noktalandığını rahat bir şekilde söyleyebilirim. Zira buradan Çin Cumhuriyeti'nin bir dönüş yapma gibi ihtimali kesinlikle ama kesinlikle bulunmamakta. Bu saatten sonra savaş kağıt üzerinde bitmiştir ve kazanan Entente Paktı'dır. Paktın içerisine girdiğimiz ilk savaştan böylesine büyük bir zaferi elde edip Çin topraklarına Japon bayraklarını dikmek bizim için gerçekten gurur verici bir durum oldu. Gayet güzel abi, evet. Bizim cephemiz bitti şu anda. Bundan sonrası tamamen Britanya Hindistan'ı devletinde, kalanını artık kendileri halledecekler diye ümit ediyorum. Bakalım halledebilecekler mi, onu da merak ediyorum bir yandan ama uzunca bir süre halledemeyecekler değil mi abi? Neyse ki Ruslar geliyor. Kuzeyden de Rusların bir desteği var. Ayrıca Britanya Hindistan'ı Entente Paktı üyesi ülkelerin biz hariç tamamına askeri erişim de vermiş şu anda. Dolayısıyla Rus ve Fransız orduları da Çin üzerine çok ciddi saldırılar gerçekleştirdiler. Şu anda Çin'in sadece bir yerde bir tane toprağı kaldı ama o toprağın nerede olduğunu bilmiyorum. Şöyle bakalım, evet o da alındı. Tamamdır abi, evet. Sonunda bir yıl bir ay on dokuz gün süren bir savaşın sonucunda yüzde yüzlük savaş zaferi skoruyla mağlup etmeyi başardık kardeşim Çin Cumhuriyeti'ni. Bu bizim için gerçekten büyük bir zafer oldu. Savaştaki kayıpların geneline bakıldığında Çin Cumhuriyeti, yani savunan taraf beş yüz kırk üç bin ordu kaybetmiş. Ondan sonra en fazla ordu kaybeden ülke Japonya ama en çok eyalet fetheden ülke de Japonya. Biz yüz kırk beş tane, Fransa kırk beş tane, Rus İmparatorluğu otuz bir tane eyalet işgal etmiş. Dolayısıyla en yakın rakibimizden neredeyse üç kat daha fazla toprak fethetmişiz. Bu da bizim için bu savaşta barış antlaşmasında bizi daha tepeye, daha üste çıkaracak etkenlerden bir tanesi. Hemen barış antlaşmamızı imzalayalım en iyisi. Ee, Pekin Barış Antlaşması ile beraber üç yüz elli beş tane yıldızımız var. Tabii ki Çin Cumhuriyeti topraklarının tamamını alamıyoruz ama bu savaşta amacımız Çin Cumhuriyeti'nin sahip olduğu kıyı şeridi topraklarının tamamını almak. Böyle bir amacımız var. O yüzden şöyle kıyı şeridinden ala ala kuzeye doğru ilerliyorum. Toprakları ala ala kuzeye doğru ilerliyorum. İnşallah e, Kore'deki topraklarımla birleştirmeye yeter yıldız ki yetti. Yetti. Gayet güzel abi. Fazlasıyla yetti hem de. Şuradan da birazcık toprak alalım. Aynen. Mu- muazzam sınırlarımız olacak bu arada. Bu barış antlaşmasından sonra sınırlarımız muhtemelen çok güzel olacak abi. Şöyle biraz daha alalım.
Evet, daha fazla artık yıldızımız yetmiyor gibi görünüyor. Aynen abi, tahmin ettiğim gibi gerçekten çok güzel sınırlara erişiyoruz bu barış antlaşmasıyla beraber. Alabileceğimiz başka bir toprak bulunmamakta. Böyle bir barış antlaşması benim için aslında alabileceğimiz başka bir toprak da bulunmakta. Tamam, böyle iyi. Böyle iyi abi. Aynen böyle iyi. Şöyle barış antlaşması imzalayalım. dört Temmuz bin dokuz yüz otuz iki yılı itibariyle Çin Cumhuriyeti'nin gücü artık bir daha yükselemeyecek üzere oldukça aşağı çekilmiştir. Adamlar o kadar çok devletle savaşmışlar ki şu anda bütün dünyayla barış antlaşmasındalar resmen. E biz de tabii bunu kullandık. Entente Paktı ile beraber gerekeni yaptık ve gereken toprakları elimize geçirdik ama sınırlarımız çok güzel oldu ya. Harbiden sınırlar çok güzel oldu abi. Şimdi burada sınırları tam olarak tamamlamak için almamız gereken devletler British Malaya, Avustralya Devleti, Alman İmparatorluğu'nun bazı sömürgeleri ve Filipinler. Bu topraklar alındığı takdirde Japonların, Japon İmparatorluğu'nun sınırları gerçekten çok daha mükemmel hale gelecek abi. Şu anda bile çok güzel ama çok daha mükemmel hale gelecek. Bunun da size garantisini verebilirim dostlar. Şimdi artık bir savaşı geride bıraktık. Bir dinlenme ve yatırım sürecine geçmenin vakti geldi diye düşünüyorum. Ekonomimiz bir nokta altı milyona kadar yükseldi. Rus İmparatorluğu ekonomisini geride bıraktık. Yani şu anda şöyle düşünün abi. Rusların ekonomisi bir nokta üç milyon ve adamlar dünyanın en güçlü devleti, birinci sıradalar şu anda dünyada. Bizim ekonomimiz bir nokta altı milyon. Yani biz dünyanın en güçlü devletinin ekonomisinden daha fazla ekonomiye sahibiz. İşte böyle bir devlet yönetimi gerçekleştiriyoruz. Böyle bir bürokrasi gö- gerçekleştiriyoruz. Böyle de güçlü bir devlet haline geliyoruz abicim yavaş yavaş. Şöyle hemen ordularımızı toplayalım. Getirelim bir araya. Gayet güzel. Şöyle hepsini bir araya getirelim bakalım. Tamamdır, çok iyi. Şimdi abicim ekonomik yatırımlar hakkında geçtiğimiz yorumlarda sık sık yorumları okumaya çalışıyorum. Ee, bir tane arkadaşımızın güzel bir önerisi vardı. Özellikle mesela nüfus yüz bin ise ekonomi yüz, yüz otuz bini geçtikten sonra e, çok da etki etmez o ekonomi şeklinde bir yorumu vardı. Buna bundan sonra biraz daha riayet etmeye çalışacağım. Bu sebeple ekonomimizin daha düşük olduğu yerleri e, böyle yüz yirmi yüz otuz bin ekonomiye çıkarmaya yönelik ekonomik yatırımlar gerçekleştirmeye çalışacağım. Bilmiyorum arkadaşım verdiği bu bilginin, bu infonun doğruluğu nedir ama sizler de yorumlardan belirtirseniz hani evet abi bu bilgi doğru, gerçekten de ekonominin nüfusunu belli bir seviyede aştığı zaman o ekonomi sana gelir olarak çok da bir katkı sağlamıyor mesela. Eğer böyle bir bilgi doğruysa yorumlardan beni aydınlatın lütfen. Ama bundan sonra ekonomik yatırımlarımızı biraz daha ekonomisi düşük olan topraklarımıza yaparak ekonomik yükümüzü bütün toprakların üzerine yayacağız. Yani biz günümüz Türkiye'sinin yaptığı hatayı yapmayacağız aslında. Mesela günümüz Türkiye'sinin ekonomik e, yükünün neredeyse tamamı İstanbul'da toplanmıştır ve bu İstanbul'un üzerine büyük bir yük bindirmektedir. Biz bu hatayı yapmayacağız. Sadece iki üç tane toprağa yaymayacağız bütün ekonomimizi. Bunun yerine bir iki tane toprağı göz e, bebeği haline getirmektense bütün topraklarımızı ekonomik başkent haline getireceğiz. İşte bizim amacımız budur abi. Şimdi orduları toplayalım, asimilasyonları başlatalım. Sonra ekonomik yatırımlarımızı yeni belirlediğimiz ekonomi programıyla, yeni belirlediğimiz finansal programla başlatalım bakalım. Başka bölgelerde de ordumuz var bizim bu arada bayağı bir. Özellikle şöyle Çin'in güneyinde çok sayıda ordumuz var. Bunları da bir araya bir getirmek lazım. Başka nerede var?
Evet, burada da bir tane ordu var. Onu terhis edebiliriz. Burada da yirmi dokuz binlik bir ordu var ki zaten şu anda onu da Tokyo'ya doğru gönderiyoruz. Gayet güzel abi, evet. Bütün ordularımızı şu anda başkente doğru gönderdik. Artık asimilasyon işlemlerimize başlayabiliriz. Şu anda gelirimiz kaç mesela? Merak ediyorum. seksen yedi bin. Asimilasyonlar tamamlandıktan sonra gelirimize bakalım abi. Çünkü bu topraklar ekonomik olarak gerçekten çok değerli topraklar ve gelirimize ne kadar etki edeceğini çok merak ediyorum. Bakalım asimilasyon işlemleri tamamlandıktan sonra seksen yedi bin olan gelir nereye kadar yükselecek ki daha şimdiden seksen dokuz bine yükselmişti az önce. Şu anda ordumuz denize çıktığı için tabii bir düşüş var. Normal. Şöyle devam edelim hemen asimilasyonlarımıza. Gayet güzel abi, sanırım bitirdik zaten. Aynen öyle, bitirmişiz. Gayet iyi. Şöyle yüzde doksan birlerde doksan ikilerde kalan var. Onları çok da umursamaya gerek yok. Zaten fazlasıyla yüksekler. Evet, şimdi tek yapmamız gereken gelirimizi izlemek abi. Evet, şu anda doksan iki bine kadar çıktı. Bir yandan da şöyle eyalet istikrarı haritasını açalım. Gelişimi görelim. doksan dört bine çıktı. Ülkede enflasyon var bu arada. Şöyle araştırmaya birazcık para verelim. Biliyorsunuz biz teknolojide de gerçekten dünyanın, e, en büyük devleti olma yolunda ilerliyoruz. Hatta zaten en büyük devletiyiz ama bu ünvanı kaptırmamak için de birinci elden en hızlı şekilde çalışmaya devam etmemiz gerekiyor. Bilim adamlarımızı bu konuda yönlendirmeye devam etmemiz gerekiyor. Dolayısıyla, ee, durmamamız lazım yani. Bu işi bırakmamamız lazım kesinlikle. Evet, şu anda gelirimizi de görüyorsunuz bu arada yüz on sekiz bine kadar yükseldi. Yani gerçekten inanılmaz bir yükseliş. seksen dokuz bin dukat olan gelirimiz şu anda yüz on sekiz bine kadar yükseldi. Yani işte Çin topraklarının bizim ekonomimize verdiği katkının değerini anlamanız için zaten böyle bir tablo ortaya çıkarmaya çalıştım. Çin toprakları gerçekten ekonomimize çok yüksek katkıda bulundu. Ee, bu katkının devam etmesi için de tabii Çin topraklarımızı her zaman olduğu gibi güçlü tutmamız lazım. Şimdi şu bahsettiğim ekonomik yatırımlara artık başlamanın vakti zamanı geldi gibi görünüyor. Az önce de söylediğim gibi bundan sonraki politikamız birkaç toprağı ekonomik başkent haline getirmekten ziyade bütün topraklarımızı ekonomik yükümüzü taşıyabilecek hale getirmektir. Bu bağlamda da şu anda ekonomik yatırımlarımızı zaten gerçekleştirmeye sizlerin, siz değerli Japon vekillerinin huzurunda da başladık efendim. Şöyle bir devam edelim. Bu arada yorumlardan ülke ne yapar, ne eder, gelecekte nasıl bir strateji kurar vesaire. Bunlara dair olan fikirlerinizi kesinlikle belirtin. Siz değerli Japon vekillerin fikirleri bizler için emir niteliğindedir. Dolayısıyla yorumlardan fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın efendim. Tekrardan hatırlatayım, aşağıdan da bir like kondurabilirsiniz. Evet, bakın mesela şu anda ekonomik yatırım gerçekleştirdiğimiz bu dört toprağın ekonomisini de çok iyi bir seviyeye çıkardık. Her biri elli bin seviyesine, elli bin barajını şu anda geride bırakmış durumda. Ve yavaş yavaş haritada bu toprakların da renklendiğini görebiliyoruz. İşte benim zaten yapmak istediğim bu. Haritada sadece iki üç tane turuncu toprak görmektense sekiz on tane turuncu toprak göreyim, on on beş tane turuncu toprak göreyim. Yani ekonomisi on on beş tane yüksek olan toprak göreyim. Benim de şu anda amaçladığım ve hayata geçirmek istediğim proje tamamen budur Japon yönetimi olarak. Şöyle hemen bir kez daha, bir kez daha, son bir kez daha yapalım.
En azından yüz bin barajını geçirelim bu topraklara. Sonrasında diğer dört toprağa odaklanırız artık. Böyle böyle bütün topraklarımızı yüz bin barajının üzerine çıkarmaya çalışacağız ve çok da başarılı olacağız beyler. Ben ekonomistim. Ben, ben ekonomistim yani. Benim diplomam var, ben ekonomistim. Hiç sorun yok, halledeceğiz. Evet, şu anda zaten bir tanesi yüz bin barajını geçti. Diğer üçünün de yüz bin barajını geçmesi için yatırımlar yapıldı ve o dört toprakta sonunda yüz bin barajını geçti. Şu anda yüz bin barajını geçmiş toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane toprağımız var. Bu sayıyı en kısa sürede bin dokuz yüz kırklı yıllara kadar on beşe kadar çıkarmayı amaçlıyoruz. Yani yüz binden fazla ekonomiye sahip olan topraklarımızın sayısı on beşe çıkmalı abi. Önümüzdeki beş yıl içerisinde planladığımız ekonomik plan, ekonomik program tamamen bundan ibaret. Şimdi yatırımlara verdiğimiz parayı bir süreliğine keselim. Ekonomimiz iki milyona kadar çıktı ve dünyada birinci sıraya yerleştik. Evet, şu anda Japon İmparatorluğu dünyanın en güçlü devleti huzurlarınızda. Dünyanın en büyük global gücü, günümüzün Amerika'sı, bugünün Japonya'sı, Japon İmparatorluğu. Evet abicim, budur. Şimdi eğer biz beklersek Çin Cumhuriyeti'nin kalan toprakları ya müttefiklerimiz olan Entente Paktı içerisindeki Fransa ve Rusya tarafından ya da çevre devletler tarafından muhtemelen ele geçirilecektir. Gerçi çevre devletler tarafından ele geçirilemez. Zira çevre devletler dediğimiz tek iki tane devlet var. Biri Tibet, ekonomisi on sekiz bin, biri Moğolistan, ekonomisi on bir bin. Yani Entente Paktı hariç şu anda Çin Cumhuriyeti'ni kimse ele geçiremez. Öyle bir barış antlaşması imzalamışız ki Çin'le aramızda Entente Paktı olarak adamları şu anda bizden başka kimsenin rahatsız etmeye imkanı yok. Gerçekten inanılmaz bir barış antlaşması, muazzam bir barış antlaşması. Şimdi şöyle hemen ordularımızı yavaştan Çin sınırlarına dizelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz toplam on sekiz adet sınırımız var. Yani her bir toprağa toplamda on bin adet ordu düşecek dostlar. Seri bir şekilde bu ordularımızı yerleştirelim, sonra videoya kaldığımız yerden devam edelim. Evet dostlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, ordular sınırlara gelmeden önce videoyu başlatmak istedim ki şu güzel görüntüyü görün abi. Ben böyle birden fazla e, ordu yönlendirince oluşan görüntüyü gerçekten çok seviyorum. Hani gerçekten böyle bir strateji, böyle bir taktik dönüyormuş hissiyatı veriyor çünkü böyle çizgiler, işte hangi ordu nereye gidecek bunun böyle gösterilmesi. Şu anda şu görüntü çok hoş mesela. Yani öyle bir görüntü, öyle bir vibe veriyor ki şu anda bana bu görüntü. Ee, bütün Japon orduları adeta seferber olmuş. İkinci Çin seferi için motive olmuş bir şekilde Çin Cumhuriyeti'nin sınırlarına gidiyorlar abi. Böyle bir motivasyon, böyle bir vibe veriyor şu görüntü bana. Dolayısıyla videoyu da direkt başlatmak istedim bu görüntüyü de görmeniz için. Şimdi sadece beklememiz lazım ordularımızın Çin sınırlarına gelmesini. Fransızlar beni Yeni Zelanda'ya karşı bir savaşa davet ediyorlar. Hay hay başımın üstüne. Entente Paktı kimin karşısındaysa biz de onların karşısındayız ama Usta adamlar İngiliz vasalıydı. Şimdi ben de İngilizlerle savaşa girdim o zaman. Aman be, İngilizler bana ne yapabilir? Ulan ben Japonya'dayım, Japonya. British Malaya'yla da savaşa girdim. Bak o biraz kötü işte. O bir tık kötü işte, biliyor musun? Dur dur dur, şöyle iki üç tane bizim kredi almamız lazım. British Malaya ekonomisi ne kadar? yüz altı bin, tamam. Çok da bir şey değilmiş ya. Çok da bir şey değilmiş. Neyse ki o kadar güçlü değilmiş British Malaya. Ben belki şu ana kadar iyice güç kazanmıştır diye düşünüyordum ama öyle ciddi bir güç kazanımı da yaşamamış British Malaya. Dolayısıyla tamamdır abi, bir sorun yok yani. Bir an korktum hani British Malaya'yla sınırımız olduğu için ama tamamdır. Ee, dert etmemiz, sorun etmemiz gereken herhangi bir şey ortada bulunmamakta. Lan Avustralya'yla da savaşa girmişiz. O da mı İngiliz vasalıydı ya? Bunların niye hiçbiri bağımsızlığını ilan etmemiş kardeşim? Birazcık Britanya Hindistan'ın örnek alsanıza. Bak adamlar ne güzel tak diye bağımsızlığını ilan ettiler. Biz siz ilan edemediniz be kardeşim. Olmaz ki böyle de. Hala Britanya vasalı, Britanya vasalı. Oğlum yıl olmuş bin dokuz yüz otuz beş. Yıl olmuş bin dokuz yüz otuz beş. Hala vasallık mı kaldı, saçmalamayın ya. Gidin bağımsız olun be kardeşim. Yani Allah aşkına hangi çağda yaşıyoruz ya? Hangi çağda yaşıyoruz? Allah aşkına. Evet, orada güzel bir direnişle karşılaştık. Kuzeyde de güzel bir direnişle karşılaştık British Malaya ordularından. Ya daha doğrusu İngiliz Malezya'sı da diyebiliriz. Niye bu kadar uzatıyoruz bilmiyorum. Bir dakika, Malezya olmuyor lan galiba gerçi. Malaya. Tamam ya, Malaya Malaya. Malezya başka. Malezya ne alaka? Malezya ne alaka anasını satayım. Gerçi tamam, Malezya da orası da. Yani o dönemki ismi Malaya. Ya neyse, kafa karıştırıcı bir şey abi. Evet. Biz British Malaya demeye devam edelim. İngiliz Malayası, Britanya Malayası demeye devam edelim kardeşim. Türkçemizi güzel kullanalım şimdi, değil mi yani? Türkçeyi de güzel kullanmak lazım. Şöyle hemen saldıralım Sibu toprağına da. Şuradan da bir asker alma işlemiyle bir saldırı yapalım. Gayet güzel ve Singapur toprağına bu tür bir çıkarma atacağız. Umarım çıkarmamız başarılı olur. Bekleyeceğiz, göreceğiz, izleyeceğiz, göreceğiz. Evet, British Malaya'ya karşı bir yenilgi daha yaşadık. Singapur çıkarmamız da maalesef başarısız oldu. Ama sorun değil. Bunlar kolayca halledilebilecek sorunlar. Hiç bize sıkıntı çıkaracağını düşünmüyorum bu durumların. Şöyle hep beraber bir saldırı daha gerçekleştirelim. Ee, İngiliz Malayası'nın oradaki toprağına, adadaki son toprağına. Şöyle buradan da bir saldırı gerçekleştirelim. Dikkat etmemiz lazım yani. Avustralya'da o kadar güçsüz bir ülke değil sonuçta. Kendilerinin ekonomisi yüz yedi bin güçsüzmüş. Güçsüzmüş abi, tamam. Tamam, güçsüzmüş. Her neyse, benim ordular da hala geliyorlar bu arada. Daha gelmediler. Tabii gelmeleri uzun sürüyor. Donanmalarla, gemilerle geliyorlar şu anda, bölgeye intikal ediyorlar. Evet, Singapur'u çıkarmamız başarılı olmadı ama onun bir kuzeyine başarılı bir şekilde çıkarmamızı attık bu kez. Gayet güzel. Böyle devam edersek eğer British Malaya'yı kısa bir süre içerisinde bitiririz diye tahmin ediyorum.
Evet, gayet güzel abi, çok iyi. Şu anda her şey kısmen lehimize ilerliyor. Bazı bölgelerde ordu sayımızın düşüklüklerinden kaynaklanan sorunlar çekebiliyoruz ama savaşın geneline bakıldığında hiç fena ilerlemediğimizi açıkçası söyleyebilirim. Ya bu bölgede hiçbir nüfusumun yüksek olduğu toprak yok. Aa bak şu bölge iyi mesela. Ekonomileri de öyle aşırı yüksek değil. Dolayısıyla buradan ordu basım işlemi gerçekleştirebiliriz abi. Bak çok yüksek sayıda bir ordu basım işlemi gerçekleştirdim şu anda. Bu orduların British Malaya'yı, daha doğrusu İngiliz Malaya'sını ele geçirmek için ben yeterli olacağını düşünüyorum. Hemen şuradan çıkarmamızı atarak başlayalım saldırılara. Gayet güzel, başarılı başladık. Singapur'da ele geçirdik, harika. Ama bak ben o gerideki toprağı hep unutuyorum. Ben o, ben hep o gerideki toprağı unutuyorum. Gerçekten artık unutmamam lazım. Sinir bozucu bir hale gelmeye başladı çünkü. Gayet güzel. Devam edelim efendim. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Evet, bitirdik, çok iyi. British Malaya'yı da bitirdik. Avustralya'yı da bitirdik. Şimdi planım zaten şu ki bu toprakları alıp ben bu savaştan çıkacağım. Amacım, planım bu tamamen. Şöyle hemen British Malaya ve Avustralya topraklarının tamamını isteyelim. Muhtemelen Entente kabul etmeyecektir. Aa, ettiler. Ettiler, şaşırtıcı bir şekilde kabul ettiler. Sadece dört ay süren bir savaşın barış antlaşmasını Entente kabul etti lan. Abi şu anda Entente'ye aşık oldum bu arada. Daha önce Age of History'de görmediğim müttefiklikler kadar akıllı bir müttefiklik. Tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum Entente'ye. Bundan sonra da Entente'ye ben de bağlıyım kardeşim. Bundan sonra Entente'ye ihanet mihanet yok asla. Evet, çok güzel. Ordularımızı da artık yavaştan Tokyo'ya doğru çekelim. Ee, bir dahaki bölümde de ikinci Çin harbimizi, ikinci Çin seferimizi gerçekleştirerek bölgedeki hakimiyetimizi tam manasıyla sağlamış olacağız. Bu güzel sınırlar eşliğinde bölümü burada noktalayalım bakalım. Umarım hoşunuza giden bir bölüm olmuştur. Eğer video beğendiyseniz ve e, serinin devamını istiyorsanız videoya like atmanız yeterli. Aynı zamanda açıklamadaki linklerden Discord, Twitch, Instagram vesaire Age of History Türkiye nokta com bu gibi linklere ulaşabilirsiniz. Yine hemen aşağıdan bir süper teşekkür desteğinde de bulunabilirsiniz dostlar. E, şimdi benden bu kadar. Bir dahaki videolarda ve yayınlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim.